Evet arkadaşlar, tekrar bir video ile baş başayız. Ee, şimdi Şile'deyiz. Ee, fideleme yapıyoruz. Ee, böyle gördüğünüz gibi fide kaplarımız var. Bu fide kaplarının içerisine böyle tek tek e, tohumları görüyor, diziyoruz. Ee, ikişer tane diziyorum. Çıktıktan sonra güçsüz olanı e, şey yapacağım arkadaşlar. E, kopartacağım. Bir tanesini bırakacağım. Göster Hatice. Arkadaşlar görsün. Bunlar organik tohum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu karpuz tohumları arkadaşlar e, Gönen'de bir arkadaştan aldım. bin dokuz yüz altmış beş yılında askerden getirmiş. E, şimdi onu tohumluyorum. E, tek tek diktim. Burası karpuz oldu. Bir tarafı domates dikiyorum. E, işte havayla beraber Hatice de yardım ediyor. E, öyle şu anda şey yapıyoruz. Hava sen e, Hatice, hava sen ne dikiyorsun?
Arkadaşlar ben de kabak dikiyorum. Ee, ben de kabak dikiyorum dediğim gibi. Şile'deyiz babamın dediği gibi. Ee, iyi gidiyor işler. Toprakları yerleştirdik. Şimdi buna domates ekiyoruz. Buna babam kabak falan, e, karpuz falan ekiyor.
Bunları yazın yiyeceğiz inşallah arkadaşlar.
İyi güzel.
Dikeceğiz.
İnşallah.
Hem buraya Şile'ye dikeceğiz. Ee, bir de Kandıra'da bir yer aldık inşallah. Ee, Kandıra'daki yere de götüreceğiz fideleri. Orada da dikeceğiz. Ee, yazın, yazın organik bir şekilde yiyeceğiz.
İnşallah.
Evet, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Bay bay.